Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Army Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son biraz duvar örmüştük arka tarafa. Ve bugün de başka şeyler yapmayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şurada şunlar. Şunlardan ben şunu almak istiyorum. Yok, bu değil. Bunu istemiyorum. Nerede onlar? Şunlar. Şundan şu 3100'lük tank yerini almak istiyorum. 6 saniye sonra onu alabileceğiz. Ve test edeceğiz. Hemen 1, 0. Tamam. Alalım tank yerine. Ustam. Sana da hala bir arkadaş bulamadık ya. Tek başına çalışıyorsun. Yapayalnızsın. Kaldın öyle. Bu ne ya? 3000 lira. Pahalı. Uçak resmi. Havaalanı 15.000 lira. Çok pahalı. Ama normal yani 15.000 liraya göre diyecektim ki atom bombası patladı bildiğin. Şuraya bir tane daha ev yaptıralım. Nüfusumuz artsın. Önce arkadaşlar adamlarımızı bir atmayalım diyecektim ki abo sen adamı deler geçersin. Şuna bakın. Şuna baksanız arkadaşlar. Tank çok güzel. Artık benim de tankım var. Yaşasın. Herkesin tankı vardı. Benim yoktu ama şimdi oldu. Şimdi nüfusumuz şu anda 15 kişi oldu. Ve 15 kişi olduğunda yollayacağım adamları. 2 tane tank, 2 tane araba, 1, 2, 3, 4, 4 tane de şey var. Komando. Birazdan yaparım da önce bir tane daha ev kuralım şuralara. Buralar bizim olacak. Sen şu an bize bakıyorsun ama yakında her yer bizim olacak. Aha bak kardeşlerimiz de orada. Orası da Türk. Ne mutlu Türk'üm diyene. Amerika. Beyler Amerika'ya saldıracağız şimdi 3 tane birlik olarak. Ama maalesef oyunda aynı bayraktan olunca düşman alabiliyorsunuz. O sıkıntı yani tek. Oyun yapımcısı aynı bayraktan olanlar saldırmasa güzel olur yani. Onu düzeltirsen seviniriz. Çünkü saçmalık. Benim Türkiye'm diğer Türkiye'yi dalıyor. Sonra o da ona dalıyor. Yani ortada herkes ölüyor.
Şu an kapasite 17 kişi olacak. Şu bina bittikten sonra. Heh. Son bir tane daha kişi üretilmesi lazım. Şu an 3 tane tankım. 6 tane komando. Yok, 7 tane komando. Bakayım şurada kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane de araçlı var. Güzel. Haydi bir tane daha kişi üretilsin de atacağım sizi dışarı. Allah Allah ya, bir tane tank ya da bir şey. Haydi bastım. Haydi aslanlarım haydi. Göreyim sizi. Kazanın da gelin. Şeyi bir de kurduktan sonra bir bakalım şimdi. Komandolar orada, arkadan tanklar, önden arabalar geliyor. Şurada diğer Türk ordusu var. Helikopterle. Arkadaşlar ordumuzu çiğnettiler burada. Atom bombası atıyorlar çünkü yukarıdan. Her yere. Bize bence en iyisi ordumuzu daha güçlendirmemiz. Kardeşim her yere de ama yapılmaz ya. 200'lük bir tane şey yapalım bari. Ne? 500'lük o yap. Benim insan nüfusumu da arttırmam lazım bir yandan. Şurayı da arttır. Tamam. Ne güzel. Ana iki tane mi inşaatçım oldu? Bakın birisi burada, bir tanesi de şurada. Şunu yapmak istiyorum, duvarı. Ama şu anlık daha param yok. Bence önü önce yapalım yani. Arkadan gelmezler ki. Gelemiyorlar. Amerika bir tane uçakla hiçbir şey yapamaz. Türkleri de diğer Türkler diğer Türkleri daldı. Saçmalık yani. Türkler Türkleri dalıyor.
Şimdi şunu almam lazım benim. Şu duvarı. Orada bir tane inşaatçım şuraya bir tane duvar dikiyor. Yani dikemiyor ama dikmiş gibi olacak. Yani dikiyor şu an. Haydi inşaatçı haydi. Şunu da şuraya da bir tane daha duvar yapalım. Mis. Ben oradan ilerleteceğim birazdan. Arkadaşlar şimdi şuraya 3 tane daha ev alacağım. Duvar yapabiliyor muyuz? Yok, daha yapamıyoruz duvar da. Bizim birlikler kaç kişi? 19. Dur şuralara önce bir ev yaptıralım. 2 tane. Haydi. Bir 22 kişiyle gidelim. Çünkü bizi öldürüyorlar yani. Ortada bir de atom bombası da var. O yüzden ölüyoruz. Gerçekten 2 tane inşaatçı var. Çok güzel. Şimdi 2 tane inşaatçımız olduğu için çok iyi bu. Kapasitemiz artık 22 olacak şu evi yaptıktan sonra. Ve ben insanlarımı savaş yollayacağım. Savaştan da zafer alacağız. Zafer aldığımızda da ne mutlu Türk'üm diyene. Her yere Türk bayrağı astık. Tanklarda, askerlerde, yine askerlerde, yani arabalarda, yani arabalılar var yani, onlar da ve her yerde. Ve buraya biraz daha duvar geldi. O zaman yapalım. Tamam. Ordum 22'de 22. Atak. Haydi Alpler, haydi haydi. Koşun. Tanklar da oradan geliyor. Şuradan çıkacak. 1, 3, 6 tane arabalı. 6, 2 daha 8, 10 tane asker ve 6 tane de tankım var. Yıkamazlar.
Ulan yine attılar bombayı ya. Yine arkadaşlar attılar. Bittik. Arkadaşlar yine bomba attılar. Yani öldük gittik. Aha helikopter. Bu helikopter yeridir. Aynen. Bir dahaki bölümde helikopter alacağız arkadaşlar. Bunu bilin. Yani sevindim yani en azından adamları öldürmemiz için diğer düşmanları. Kuleyi yap kardeşim, yap yap. Haydi. Her şeyi yapacağız. Her şey daha güzel olacak eskisinden. Şu anda Amerikalılar bize saldırıyor. Nükleer bomba satıyorlar şundan. Şu en pahalısından atıyorlar. Ama ben atmak istemiyorum çünkü bir sürü daha yapacağım yer var. Yani baksanıza kaç tane ev var, kaç tane şey var. Yapın duvarları kardeşlerim. Haydi. Duvar. En iyi mantık şu anda duvar döşemek. Desem yalan olur. Ama duvarları bir döşeyelim yani, bir şey güzel gözüksün önümüz. Arkamızda duvar hiçbir işe yaramıyor ki. Şu duvarı da yapalım. Şimdi ben 12 saniye sonra şuraya bir tane daha ev almak istiyorum. Ve bölümümüzün sonuna geleceğiz. Maalesef. Yani bir dahaki bölümde şu helikopteri, ondan sonraki bölümde de havaalanı almayı düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah olur. Hadi inşaatçı yap. Şu anda yani. Ana! Uçak geçiyor.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 20 abone olursak çok güzel videolar çekeceğim dediğim gibi görüşürüz ve bay bay.